Merhaba arkadaşlar, ben İngilizce öğretmeni Nurullah Öktem. YDS, TOEFL ve IELTS kelimeleri serimizin 6. bölümüyle karşınızdayım. Bu serimizde yine 10 adet kelimeyi Türkçe karşılıkları ve isim fiil durumları ile birlikte inceleyeceğiz. Oldukça fazla örnek cümlemiz var. Bu cümleleri de sizler için tek tek çözümlemeye çalışacağım. Tüm bu detaylar ve cümlelerimiz için dersimize başlayabiliriz.
Bu dersimizde çalışacağımız ilk sözcük advocate sözcüğü hem isim hem fiil olarak kullanabilmekteyiz. Fiil olan anlamları savunmak, desteklemek ve müdafaa etmek şeklindedir. İsim olan anlamları da benzer anlamlardır. Avukat, taraftar ve savunucu şeklinde tercüme edebiliyoruz. Advocate ve avukat sözcüklerinin telaffuzlarındaki benzerlik dikkatinizden kaçmamıştır. Örnek cümlelerimiz ekranda. İlk cümleyle başlayalım. The group does not advocate the use of violence. Grup şiddet kullanımını desteklemiyor veya desteklemez, savunmaz. Benzer bir cümle. I certainly wouldn't advocate the use of violence. Ben kesinlikle şiddet kullanımını desteklemem veya desteklemezdim. Son cümle. The report advocated that all buildings should be fitted with smoke detectors. Rapor, tüm binaların duman veya yangın dedektörleriyle teçhizatlandırılması gerektiğini savundu, destekledi. İkinci sözcüğümüz affect. Bu fiil etkilemek, etki etmek ve duygulandırmak şeklinde tercüme edilir. Etkilemek ve etki etmek anlamları daha sık karşınıza çıkacaktır. Bu defa 4 örnek cümlemiz var. İlk cümleye bakıyoruz. Your opinion will not affect my decision. Senin fikrin kararımı etkilemeyecek. Try not to let his problems affect you too much. Onun problemlerinin seni çok etkilemesine izin vermemeye çalış. It's a disease which affects many older people. O, birçok yaşlı insanı etkileyen bir hastalıktır. She had been deeply affected. Derinden etkilendi. By her parents' divorce. O, anne ve babasının boşanmasından derinden etkilenmişti. Üçüncü sözcüğümüz affiliate. Bu sözcük hem isimdir hem fiildir. Fiil olduğunda to ve with ile kullanımı oldukça sıktır. Anlamlarına geçiyoruz. Üyeliği kabul etmek, üye olmak, kabul etmek ve katılmak fiil olan anlamlarıdır. İsim olan anlamlar ise aday üye, bağlı şirket ve şube şeklindedir.
Cümlelerimize bakıyoruz. The group is not affiliated to any political party. Grup hiçbir siyasi partiye üye değil veya hiçbir siyasi partiyle bağlantılı değil. The majority of people questioned affiliated themselves with a religious group. Cümlemizi şu şekilde işaretliyoruz. Burada with ile kullandık. Sorgulanan insanların çoğu dini bir grupla bağlantılı olduklarını kabul ettiler. The hospital is affiliated with the local university. Hastane bölgenin üniversitesiyle bağlantılıdır. Dördüncü kelimemiz afflict. Bu fiilin karşılıkları ise şu şekildedir. Acı vermek, üzmek, ıstırap vermek ve sıkıntı vermek. Cümlelerimiz hazır. Birincisiyle başlayalım. More and more children are afflicted by allergies. Gitgide daha fazla çocuk alerjiden ıstırap çekiyor, sıkıntı çekiyor. The disease afflicts an estimated 2 million people every year. Hastalık her yıl tahminen 2 milyon insana acı veriyor, ıstırap veriyor. Aid will be sent to the afflicted areas. Sıkıntı çekilen alanlara, bölgelere yardım gönderilecek. Çalışacağımız 5. kelimeye geldik. Afford bu kelimemizdir, fiilimizdir. Oldukça fazla anlamı var. İlk önce yaygın kullanıma sahip olanları inceleyelim. Parasal olarak gücün yetmesi, yani mali gücü yetmek, bir şey için parası olmak, gücü yetmek. Bu anlamlar oldukça yaygındır. Bunun dışında üstesinden gelmek de sık kullanılan bir anlamdır. Halletmek aynı şekilde, zaman ayırmak diğerlerine göre daha az kullanılan anlamdır. Örnek cümlelerimize geçelim. I'm not sure how they are able to afford such expensive holidays. Onların böylesine pahalı tatillere güçlerinin nasıl yettiğinden emin değilim. We can't afford to wait any longer. Buradaki afford için zaman ayırmak diyebiliriz. Onları daha fazla bekleyemeyiz veya onları daha fazla bekleyecek zamanımız yok. Or we'll miss the plane. Yoksa uçağı kaçırırız. She never took a taxi even though she could afford to. Parasal olarak gücü yetmesine rağmen o asla taksiye binmedi. Altıncı kelimemizdeyiz. Bir durumdan veya belli şartlardan bahsederken ağırlaştırmak, kötüye gitmek anlamını aggravate ile verebiliyoruz. Bunun dışında sinirlendirmek ve rahatsız etmek anlamları da vardır. Cümlelerimize geçtik. Military intervention will only aggravate the conflict even further.
Military intervention askeri müdahale demektir. Askeri müdahale sadece çatışmayı daha da kötüye götürür veya götürecektir. His comments only aggravated the problem. Onun yorumları sadece problemi daha da kötüye götürdü. Building the new road will only aggravate the situation. Yeni yolu inşa etmek sadece durumu daha da kötüleştirir. She is starting to really aggravate me. O gerçekten de beni sinirlendirmeye başlıyor. Yedinci kelimemiz hem isim hem de fiil olan bir sözcük. Aggregate, toplamak, bir araya getirmek ve toplamda şeklinde Türkçe karşılıklar bulur. Örnek cümlelerimizi inceleyebiliriz. Liverpool won 2-0 on aggregate. On aggregate, in total yani toplamda, sonuç olarak şeklinde tercüme edilebilir. Liverpool sonuç olarak 2-0 kazandı. The team with the highest aggregate score, hemen şurayı işaretleyelim. Toplamda en yüksek puana sahip olan takım wins yani kazanır. Sheila's earnings from all sources aggregated 100,000 pounds. Sheila'nın tüm kaynaklarından kazancı toplamda 100.000 pound'tur. Sekizinci kelimemiz agitate. Bu fiilin oldukça fazla anlamı var. Birbirine benzeyen anlamlar bunlar. Tek tek inceliyoruz. Çalkalamak, karıştırmak, tahrik etmek, kışkırtmak, propaganda yapmak ve son olarak da mücadele etmek. Örnek cümlelerimize başlıyoruz. They continued to agitate for changes to the legal system. Legal system, hukuk sistemi. Hukuk sisteminin değişiklikleri için onlar mücadele etmeye devam ettiler. If I talk about the problem with him, it just agitates him even more. Eğer onunla olan problemim hakkında konuşursam, bu sadece onu daha fazla kışkırtır, tahrik eder. A few local residents have been agitating against a military presence. Cümlemizi şu şekilde tercüme edebiliriz. Birkaç bölge sakini askeriyenin bulunmasına karşı propaganda yapmaktalar veya mücadele etmekteler. Demek ki askeriyenin o bölgede olmasını istemiyorlar. Son cümlemiz this remark seemed to agitate her guest. Remark ifade demektir. Bu ifade onun misafirini kışkırtmış, tahrik etmiş veya kızdırmış gibi görünüyordu.
Dokuzuncu kelimemiz agonize. Bu fiil over veya about ile kullanılabilir. Türkçe karşılıklarına bakalım. Bir konu için uzun süre düşünmek, kafa yormak, kafa patlatmak şeklinde tercüme edebiliyoruz. Bunun dışında ıstırap çekmek anlamı da vardır. Cümlelerimizden ilkindeyiz. For days, günlerce, I agonized over whether to accept his offer. Günlerce onun teklifini kabul edip etmemek üzerine kafa yordum, kafa patlattım veya uzun süre bunu düşündüm diyebiliriz. All the way home, she agonized about what she should do. Eve dönüş yolunda o ne yapması gerektiği üzerine uzun uzun düşündü, kafa yordu. I spent days agonizing over whether to take the job or not. İşi alıp almama, yani işi kabul edip etmeme konusu üzerine günlerce kafa yordum, kafa patlattım veya günlerce düşündüm. Son kelimemiz, son fiilimiz agree. Bu fiil genellikle with ve on ile kullanılır. Türkçe olarak da aynı fikirde olmak ve kabul etmek anlamları yaygındır. Örnek cümlelerimize bakalım. 4 cümlemiz var. Birincisi, the school agreed to send the students on the course. Okul öğrencileri kursa göndermeyi kabul etti. We both agreed on issues. Issue konu, mesele demektir. Şu konularda her ikimiz de anlaştık. Such as tougher penalties for criminals. Suçlular için daha sert cezalar gibi konularda her ikimiz de anlaştık, aynı fikirdeyiz. I completely agree with your recent editorial. Senin son köşe yazına kesinlikle katılıyorum veya kesinlikle senin son köşe yazınla aynı fikirdeyim. He agreed with them about the need for change. Değişiklik ihtiyacı konusunda o onlarla aynı fikirdeydi veya o onlarla anlaştı.
Evet arkadaşlar, bu son örnek ve açıklamalarla birlikte 6. dersimizi de tamamlamış bulunuyoruz. Yeni dersleri YouTube'daki kanalım üzerinden erişebilirsiniz. Eğer hala abone değilseniz sizi kanalıma abone olmaya davet ediyorum. Bunun dışında ingilizcevideo.com'u da kullanabilirsiniz. Tüm derslerimi burada paylaştığımı zaten biliyorsunuz. Evet, veda zamanı. Yeni derslerde tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.